Yine acayip bir yolculuk yapıyorum. <laughs> Vallahi zor. Lastikler kış lastiği, buna rağmen zor tutuyorlar yolu. Muhteşem. <laughs> Turkanuk yine heyecan dolu maceralarına devam ediyor. İzlemeyi, beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Ne kadar çok kişiye ulaşabilirsem o kadar ilginç ve macera dolu içerikler yapmaya zaten elimden geldiğince devam ediyorum ama daha da gayretli olacağım. Beğen tuşunu lütfen basmadan gitmeyin. Üye değilseniz üye olun. Ne kadar uzun uzun istedim her şeyi ama yapacak bir şey yok. Şu an <laughs> hani diyorum ya, beynim birkaç işi birden yapabiliyor. Şu an bayağı zorlanıyor araba kullanırken. Neyse, burası yokuş aşağı. Ben bir daha bir konsantre olayım. Görüşmek dileğiyle. Muhteşem. Sanırsın Uludağ'dayım. Burası biraz yokuşta. <laughs> Nasıl araba kullanıyorlar oralarda? Ama oralarda çalışıyorlar arkadaşım. Fedakar Türk çalışanı Türk çalışkandır. Değil mi? Zekidir. Bak burada Kanada, göya burası 6 ay kış, böyle kar altında. Hiç umurlarında değil olay. <laughs> Öyle arada geçiyor arabalar ama hiç kamyonlar. Bak yolların hali böyle. Demin bir tanesi geçti, içinde gençten bir kız oturuyordu. Elinde de telefon, cep telefonunda bir şeyler bakıyordu böyle. Öyle şeyde küreme kamyonuyla gidiyordu yolda. Olay budur. Evet, kasabamıza geldik. Nerede o alttan ısıtmalı yollar? <laughs> Evet, kasabamız. Allah rahmet eylesin. Onlar da burada böyle huzur içinde yatıyorlar işte, ne yapsınlar. Evet, hepimiz gibi. Bu da highway'imiz, otobanımız. Yine büyük ihtimal kar küreyiciler ağızlarına ciklet, ellerinde telefon, ayaklarıyla direksiyonu kullanarak buradan da bir geçiş yapmışlar. <laughs> Hop. Vallahi şu an fazla hızlanmıyorum. 90 kilometreyle gidiyorum. Her şey burada inç minç ama mil yerine kilometre kullanıyorlar. İngiliz haklı. Ne oluyor? Nur'a gel. <laughs> Nur geldi. Otobana. Bak bak, yolda kalmış. Muhteşem. <clears throat> Kahve ve bir sandviç molası için Tim Hortons meşhur, yarım saat güneyimizdeki Burk's Falls bölgesinde. Burası Burk's Falls. <laughs> Burk'ler düşüyormuş. Burk ne demek acaba? Herhalde bir şelale falan mı var burada? Burada doğumlu bir Kızılderili vardı. Beraber çalıştığımız. Hiç sevmezdi burayı. Şimdi geliyoruz yavaş yavaş buranın alışveriş merkezine. Hemen sağ tarafta Ontario Provincial Police istasyonu var. Umarım beni yakalamazlar. Sen gel bakayım, elinde cep telefonuyla ne yapıyorsun diye. Lütfen bu çabaların karşılığında bir beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyelim. İşte şurası. Şöyle göstereyim. Şöyle de yapayım. Tim Hortons da orada. Tim Hortons. Her zaman taze. <laughs> Aha. Drive-thru'dan gidelim. Hi, turkey sandwich, no bacon.
Pardon me?
Turkey club sandwich.
Turkey sandwich?
Uh-huh. No bacon.
On a bagel?
No bacon.
No bacon. Oh, just a turkey sandwich.
Medium black.
Pardon?
Medium black.
Anything else?
That's all.
8.85, please.
Hadi bakalım.
Hello, 885, please. Great. Come on. And here's your plug. Thank you. Have a good day.
Thank you. No bacon, right? No bacon.
I have a turkey sandwich.
Turkey sandwich. Okay, thank you.
You good? Okay. Have a good day.
Yeah. Burası da Huntsville. Bizim bir saat güneyimiz. Toronto'ya 2 saat. Buralar Bracebridge. 2 gün önce falan bu otoban yaklaşık 48 saat boyunca kapalı kaldı. Öyle bir kar yağdı burada. Şimdi 2 gündür açık. Burada Noel Baba'nın köyü var. Burası Kuzey Kutbu'na Ekvator'dan daha yakın. <laughs> Bracebridge hakkında bilgiler. Bize yaklaşık 1,5 saat kadar uzaklıkta. Bana. Benim 1,5 saat daha güneyimde. Yani ben Kuzey Kutbu'na Bracebridge'den de yakınım. <laughs> Harika bir yer, bakar mısınız? Evet, burası da Toronto'ya bir saat kuzeyi. Barrie'yi geçtim. Innisfil. Bir saat kadar sonra Toronto. Evet, Toronto'ya varış. Burası dünyanın en kalabalık otobanıymış. Neden bu kadar kalabalık kimse anlam veremiyor. <laughs> Birkaç sene öncesine kadar burası açık oluyordu. Son zamanlarda artık iyice açık olmamaya başladı. Daha hiç buradan böyle trafiksiz bir zaman son birkaç senedir gittiğimi hatırlamıyorum. Hani ama 5 sene önce falan gayet rahattı. Ne acayip. Hayırlısıyla vardık. Buralarda da kar yağmış görüldüğü üzere. Apayrı bir dünya.